Amasya'dan Naçal Araba Bayisi'nden merhaba sevgili silah sever avcı dostlar. Şimdi sizler için e, av bayisine yeni gelmiş olan bir tüfeği inceleyeceğiz. Dediğimiz gibi bizim herhangi bir firma, kurum, kuruluş veya da bu çekim yaptığımız bayi dahil hiç kimse için bir reklam amacımız yok. Sadece elinde olanlar veyahut da almak isteyenler için kısa bir ön bilgi verme niteliğinde çektiğimiz videolar. Tüfeğimiz İstanbul Silah'ın üretmiş olduğu Impala Plus modeli. Tüfek şu şekilde bir karton içerisinde de köpüklü bir şeyle gelmiş. Şu şekilde. Tüfeğin geliş kutusu bu. Hemen kutu içeriğine bakıyoruz. Kutu içeriğinde şu şekilde dört adet mobil şok mevcut. Şöyle namlusu, kullanma kitapçığı, askı kayışı, iki adet askı kayışı aparatı, İçerisinde beş adet dipçik açı ayar pulu, şöyle gelen de bir gövdesi mevcut. Şurada dipçik arasına takılıp dipçiyi beş santim, beş milim, sıfır beş milim geriye doğru uzatmak için yapılmış. Şurada da şok anahtarı mevcut. Firmanın takdiri bu şekilde olmuş. Böyle bir kutu yapmışlar. Şimdi hemen tüfeğimizi sizler için kısaca bir inceleyeceğiz. Farklarından bahsedeceğiz. Şöyle her ihtimale karşı da bir naylonun içine koyup göndermişler. Tüfeğimiz bu. Impala Plus Wood Green diye geçen model. Wood Grey. Wood Grey. Yani ahşap ve gri anlamında renge göre bir isim verilmiş. Hemen şöyle söküyoruz. El kundağımızı çıkarıyoruz. Tüfeğimizi takarken hemen şurasından bahsedeyim de öncelikle, sonra şey olmasın. Evet. Tüfeğimizin şöyle bir farklı özelliği var. Şu parçayı şöyle yakın göstermeye çalışayım. Yukarıya doğru çevirip çektiğimizde tüfeği bir yere bıraktığımızda başkası mekanizmayı çekip kullanamasın diye bir özelliği var. Geriye oturtup şöyle sağa doğru çevirdiğimizde de buraya kilitliyor. Şimdi sökecek olduğumuz için bunu önce şu şekilde söküyoruz. Çok pratik. Evet, şu şekilde bir mekanizmaya sahip. E, dünyada altı adet kilitle kilitleyen tek tüfek. Bu tüfeğin namlu iç çapı Winchester ve Browning'le aynı. Onları şimdi size bahsettiğimde daha net olacak. Takarken de şuradaki çentiye şunu şöyle oturtup Bununla birlikte takacağız. Kinetik sistem bir tüfek olduğunu söyledik ve kinetik sistem tüfeklerin en güzel özelliği çok kolay sökülüp çok kolay da takılabilmeleri. Bu kadar basit. Şurada geçtiği yerine şunu da sıktığımız zaman şu cırt sesi kesildiği zaman tüfeğimiz yerine geçmiş oluyor. E, tüfeğimiz bu. Kinetik sistem bir tüfek olduğunu söyledik. Evet. Tüfeğimizin genel görüntüsü de bu şekilde. Tüfek İstanbul'da İstanbul Silah ismiyle faaliyet gösteren bir firmanın üretmiş olduğu bir tüfek. Tüfeğin üzerinde, el gövdesinin üzerinde dört adet vida var. Bu vidaları çıkarıp üzerine Picatinny ray monte edebiliyoruz. Onu görmüşken söyleyeyim, sonra unutmayayım. Yine impact bir, soft impact bir dipçik peti var. Bu dipçik peti bize gelen darbeyi azaltmak için yapılmış. Ahşap bir el kundağı ve dipçiye sahip. Yine Türk tipi lazerle işlenmiş bir dipçik ve el kundağı petin el kundağına sahip. Tüfeğimizin gövdesi ve namlusu gri serakot boyayla kaplanmış. Bu nedenle de Wood Gri diye geçmiş tüfeğimiz. İmpala Plus firmasının e, bir özelliği de e, yüksek bant, yüksek şeritli bant e, tüfekler üretiyor. Bu daha çok uçar avcıları için e, de güzel. Uçar avcıları yüksek şeritli bantta daha verimli avlar yapıyorlar. O yüzden onlar da düşünmüş, ancak biz bunu, ben de bunun hem yeşili hem de e, çöl beji mi diyeyim artık, e, bej rengi olanı var. Çift namlulu. Onları biz avlarda kullanıyoruz. Domuzda da çok kullanıyorum ben. E, herhangi bir sıkıntısını da görmedik bugüne kadar. E, şimdi tüfeğimizde, bu tüfeklerde bazen yavaş bırakıldığında şöyle kalabilir. Böyle kaldığında tetik düşse de patlatmaz. Bu tüfeklerde fişeğe koyduğumuz zaman, bunlar el doldurması, ben doldururum. Peçete var, sıkıntı olabilir belki diye. Şu şekilde fişeğe yerine koyduğumuzda şurada düğmesi var. Şu düğmeye bastığımızda kaşığa düşer. Bu da bir emniyet sistemidir aynı zamanda. Çekip bıraktığımızda alır. Bunlar da böyle yavaşça çekip bırakırsanız kilitlemeyebilir. O zaman ya böyle vuracağınız ya da öyle bir şey yapıyorsanız hafif sert bırakacaksınız.
Şu şekilde yerine oturacak. Sonra çekip bıraktığınızda da boşu dışarı atar. Tüfeğimizin çalışma sistemi kinetik sistem, kuyruktan icra yaylı bir tüfek. Dipçik içerisinde icra yayı var. Tüfeğimizin gövdesi yedi bin yetmiş altı T altı sertleştirilmiş alüminyum. Yine şu parçası plastikten imal edilmiş. Kaşık yine yedi bin kaşıkla dört bin yüz kırk çelik. Mekanizması dört bin yüz kırk çelik. Namlusu yine dört bin yüz kırk tam dolu malzemeden e, oyularak yapılmış üç inç yani yetmiş altı milimetrelik bir fişek yatağına sahip bir tüfek. Bu tüfeğimiz de böyle. E, şerit, yüksek şerit bant dedik. Bunun iki modeli var zaten. Impala'nın sadece iki tane modeli var. Birisi İmpala Plus, İmpala Plus Nero S diye de ikinci modeli var. Sadece yüzünde bir şöyle yandan çıkan bir işaret var. Daha önce çekmiştik zaten. Evet, üzerinde altı milimetrelik ince bir şerit var. Yine ucunda Impala'nın kendisinin patentini almış olduğu daha önceki videolardan biliyoruz ve firmayla da görüştük. Şöyle bir parça var. Bu parçanın özelliği şu. Bu parçayı buraya taktığınızda biraz daha yükseltilmiş olduğu için buradan direkt nişan alıp atmanızı sağlıyor. Bu şekilde de sarı pirinç arpacık da üzerinde gelmiş oluyor. Bu nedenle çift arpacıklı diyebiliriz. Bu da yine çok basit bir şekilde bastırınca geçiyor. Namlusu dört bin yüz kırk çelik demiştik. Yüzü e, gri serakat boyayla kaplı. Hemen şimdi bir ölçelim. altmış altı santim bir namluya sahip. yüz yirmi santim toplam boy. otuz altı buçuk santimde dipçik petine, e, dipçik e, ölçüsüne sahip bir tüfek. Bunun namlu iç çapı on sekiz seksen üç. Yani dünyadaki en geniş namlulardan birisi. Impala Plus'ta, Winchester'da yine aynı on sekiz yetmiş beş on sekiz seksen beş arası. Ee, yine Browning'de de on sekiz seksen olarak verilmiş bir ölçülere sahip. Tüfeğimiz bu haliyle dört artı bir yetmiş altı milimetrelik fişek yatağına sahip bir tüfek. Şimdi şöyle bir açalım. İçerisinden beş adet şok çıkıyor dedik. Evet, üç kilo yüz elli sekiz gramlık bir tüfek. Tüfeğimiz İmpala Plus Wood Green. Ahşap gri denilen bir model. Tüfeğimiz bu. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.